Merhaba. Ee, bir Apple mağazasına girdim ve iPhone on dört, e, çeşitlerinin Amerika'daki fiyatlarını göstermek istiyorum sizlere. iPhone on dört, e, yedi yüz doksan dokuz dolar, aylık, e, otuz üç nokta yirmi dokuz ödeyerek sahip olabiliyorsunuz bu telefona. on dört Plus ise sekiz yüz doksan dokuz dolar, aylık otuz yedi kırk beş ödeyerek sahip olabiliyorsunuz. iPhone on dört Pro, e, dokuz yüz doksan dokuz dolar, aylık kırk bir nokta altmış iki ödeyerek sahip olabiliyorsunuz. Ve iPhone on dört Pro Max ise bin doksan dokuz dolar, aylık kırk beş yetmiş dokuz dolar ödeyerek bu telefona sahip olabiliyorsunuz. Türkiye ile kıyaslayalım bakalım. Gelelim iPad Pro'lara. Ee, bu on bir inçlik bir iPad Pro ve kapasitesine göre, hafıza kartının kapasitesine göre fiyatlar değişiyor. Mesela on iki gigabaytlık, bakalım ne kadarmış? yedi yüz doksan dokuz dolar. Ee, iki yüz elli altı gigabaytlık sekiz yüz doksan dokuz. beş yüz on iki gigabaytlık bin doksan dokuz. bir terabaytlık bin dört yüz doksan dokuz. iki terabaytlık olan bin sekiz yüz doksan dokuz dolar. Yine aylık olarak çok kolay bir alım sağlıyor Amerika'da. Harika. Eğer, e, MacBook Air düşünüyorsanız, onları da şöyle önce bir göstermek istiyorum. Onlarda da yine fiyat çizelgesi kapasitelerine göre değişiyor. Evet, dokuz yüz doksan dokuz dolardan bin yedi yüz doksan dokuz dolara kadar fiyatlar değişiyor. Yani gerçekten burada teknoloji almak Türkiye'ye kıyasla çok çok kolay. MacBook Pro'da daha profesyonel düşünenler için Pro on altı serisi. Onda da fiyatlar yine kapasitesine göre iki bin dört yüz doksan dokuz dolardan üç bin dört yüz doksan dokuz dolara kadar değişiyor. Gelelim Apple Watch'lara.
Apple Watch, e, seri sekiz serisinden bazı örnekler var burada. Mesela üç yüz doksan dokuz dolara şu model, dört yüz kırk dokuz dolara şöyle bir model, üç yüz doksan dokuz dolara şöyle bir model, yine üç yüz doksan dokuz dolar, altı yüz doksan dokuz dolara şöyle bir model, yedi yüz kırk dokuz dolar. Fiyat gitgide yükseliyor. Ama yine de alınmayacak rakamlar değil burası için. Çok çeşitli modelleri var. Size bazı örnekler göstermek istedim.
For leadership, I was hoping to find a leadership schedule.